Bu yıl doğumunun doksanıncı yılına ulaştığımız ve iki bin dokuz yılında kaybettiğimiz büyük şairimiz Bahtiyar Vahabzade'nin o güzel şiirinde ifade ettiği gibi bir ananın iki oğlu, bir amalın iki kolu. O da ulu, bu da ulu. Azerbaycan, Türkiye. Dinimiz bir, dilimiz bir. Ayımız bir, ilimiz bir. Eşkimiz bir, yolumuz bir. Azerbaycan, Türkiye. Ana yurtta yuva kurdum. Ata yurda gönül verdim. Ana yurdum, ata yurdum, Azerbaycan, Türkiye. Evet, Azerbaycan bizim için sadece devletlerden bir devlet. Azerbaycanlı kardeşlerimiz de milletlerden bir millet değildir. Biz aynı dili konuşan, aynı inanca mensup, ortak bir tarihi geçmişi paylaşan, sözde değil, özde kardeş, evet, tek millet, iki devletiz.